Arkadaşlar selam. Cine benziyorum. Çünkü saat erken şu anda. 9:57, çok da erken değilmiş. Ama yani ben uyanalı çok olmadı. Böyle bir 40 dakika falan. Hazırlanıp kütüphaneye gideceğim. Üzerime sivit giyeceğim. Çünkü kısa kolluyla çıkamam bu havada. Birazcık en bol sivit. Hemen giyelim. Sihir giyildi. Yani amaç üşümemek. O yüzden pek bugün tarzıma takılmıyorum. Çünkü çok komik duruyor. Neyse. Şimdi birazcık makyaj yapacağım. Çünkü böyle gitmek istemiyorum. Birazcık makyaj yapmak istiyorum. Sonra da gerçi güneş kremi sürmedim. Sonra da kahvaltı edip çıkacağım. Arkadaşlar hazırlandım. Ama ben örgüden başka bir saç modeli bilmediğim için saçım yine örgü. Yapacak bir şeyimiz yok. Bir de şapka takayım dedim. Bu şapkanın şurası beni sinir ediyor. Çünkü düz değil. Böyle buruşmuş. Ama bir şey olmaz. Öyle yani, gideceğim şimdi. Çantamı hazırlayıp çıkacağım. Bu bizim yurdumuzun kedisi. Geçen gün beni takip etti bayağı. Ben durunca durdu falan. Şimdi burada bekliyor. Güzel bir kedi. Onu seviyorum. Bir kahve molası verdim. Oturmayı çok sevdiğim bir yer vardı ama başkası oturmuş. O yüzden biraz üzgünüm. Kahvemin de tadı iğrenç ama esniyordum. Uykum açılsın diye iğrenç bir kahve almak istedim. Acı olsun dedim. Yani öyle. Bir de çikolata aldım. Onu yiyeceğim. Şu an ama sevdiğim yere oturamadığım için bir tık üzgünüm.
Kütüphane çok sıcak olduğu için üzerimi çıkarttım. Tişörtle oturuyordum. Gayet iyiydi o şekilde. Şimdi üzerime de sadece montu giydim. Dışarısı da iyiymiş. Üşümüyorum yani. Güzel hava bugün. Sevdim. Arkadaşlar, kahve bardağımdan kalp yaptım. Çünkü neden olmasın ve hoşuma gitti. Öyle göstermek istedim. Tatlı oldu bence. Yani biraz düzgün değil ama yine de tatlı.